Minute. I'm held up filthy, so I got this. I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quit. Başladı da adam. Ne yapıyor? Abi tuna doğaldı, acil onun doğallığını izle. Işte. Herhangi adam yıkar kaçtı, tek attı adam yıkar kaçtı. Dua edeyim abi bekle dur Zülfük attı adam kafamı kanseriz Öldürdüm. Aldın mı? Geçtim. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long never as you're driven. Herke Herkese merhaba dostlar ben Tuna Arkadaşlar bugün hafta duplak ev satıyorum Kasko arkadaşımız 1 saattir kanserliyor diye Ben de bunu işte 15 dakikada yaptım arkadaşlar Burada bir Sengzong'umuz vardır Bu arada Stein'in iki gardiyandır. Böyle bir tane Sengzong var, var arkadaşlar Böyle yatıyoruz güreşleniyoruz Şöyle çıplakız şöyle Sonra arkadaşlar şurada tam şurada bir şeyimiz vardır, havuzumuz vardır. Hatta söylemen. Adam şey, dubleks ev çekti arkadaşlar. arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir ee, gördüğünüz gibi şeyimiz vardır, balkonumuz vardır. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz var. Burada otururuz böyle işte, çay kahve içiyoruz. Aa kanka merhaba sana şey atayım mı mesela işte emeğe ister misin diyorsun. Atıyorsun diyorsun arkadaşlar buradan, böyle arkadaşından sohbet olarak. Sonra arkadaşlar burada bir şeyimiz vardır. Ee ev girişlerimiz vardır gördüğünüz gibi Craft Table. Tık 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 böyle kapıyı çalıyorsun. Kim o? Mera Gel kanka gel yapıyorsun içeri giriyor böyle ve sen zenginlanıyorsun. İşte güneşleniyorsun burada sen seninle yüzleşmiş böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Evimizden hoş geldiler. ulaşabilirler. oluşabilirler. Bay bay. Arkam da evet çünkü ben yedim. Dur, dur bak şimdi dalga geçer. Hay geldim. Dur hay geldim. Bak sen kır bakayım. O ne yapıyorsa A Kerem'dir o. Bir şey yapıyorsa A Kerem'dir. Orayı kapattı ya. Arabayı düşünüyor da. A Kerem, A Kerem, A Kerem bu. A Kerem bu. oh the gate of the calama. i'm a chip off man i got this yet. Yeah. You can call a judge and tell I kiss my ass, cause I ain't gon' buzz. And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin', not for nothing. Game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in the league of my own. And I recall the past real vaguely. Time. And now you better back down. Cause... Yedim vrep vrep kafam düştü direk direk her yer olsa da kezban trek ya tamam evde yatak göşek çıktım dışarı açtım trep kafam şimdi pişek pişek oh yeah geceler. Cihan girli heceler Elit foşik turistler Sokaklar ve polisler Viski döküp sevişelim Natalie Natali diyor peşin alim Dedim tamam hadi canim Bizde küvet yok şaka bin Oh yeah çılgın genç Bu iş öyle Rolex range Sizin tayfa bitch bitch Bizim tayfa rich rich Oh yeah çılgın genç Bu iş böyle Rolex range Sizin tayfa bitch bitch Bizim tayfa rich rich Kel babana koş Trap böyle yapana hoş hey, la bebe koş hey, hey, la bebe coş siz bin dost ben mekin taş mandingo Woo. Norman der benim kamış dolce oh. oturan diyor mormin der haterlarım o oh yeah. bu gece bu gece Aa, bizim böyle kafamız güzel bizim hep kafamız güzel böyle geziyoruz işte polisler hep peşimizde bizim Polis tanrıya peşimizde Bebeler Bebeler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley Tupac tabi yüzüne bir dövme demo devirir git ona bas o tatını ol bir pam ama beni hitler gibi kariyerimle tehdit der pozitiften Elif Cemal ben boyun eğmem soyunu isterim çıldırtırım etnik faşistleri umrumda değil kuliste otlayan sürekli koklayan zifoslar ve beni dinler dedimci gençler sizi yavşak lümpen migoslar kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları o zaman güçlü zayıfı ezecek size yoksa siz salam şırdan şırdan Ey ey hadi bakalım Gıcı genk nasıl yapalım Mekanın sahibi geri geldi Bebeleri pistten alalım alalım Ey ey hadi bakalım Gıcı genk nasıl yapalım Mekanın sahibi geri geldi Bebeleri pistten alalım alalım Ey ey hadi bakalım Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım Mekanın sahibi geri geldi Bebeleri pistten alalım alalım Ey ey hadi bakalım Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım Ha yaptım öldüm de bebeleri pisten alalım alalım Abi ye de ki. Abi geldiğim lan. Adam bu arada topa Buradan bakınca ez gibi duruyor penci. Sen bunu alırsın çok rahat. 400k Olta çekti ama Ayıp değil mi? Alırsın alırsın. Çok rahat alırsın. Ağzıma adam olta çekti. Benzinden pot aldı. Kırmızı ay mavi de pot yok. Ey Kırmızıda bayağı pot var abi ne olsun. Senin bu arasında Hızlı 3 falan aldı. Envanter ha tamam. 2 tane kaldı. Sakat lan bu. Aa koyma sayayım mı? Alırım. Bitti. İt ya ya. Abi kendi kendi beğeniyor.